Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sihirbaz oldum ve kardeşimi şuradaki gördüğünüz sepetin içinde yok edeceğim. Evet. Şimdi kardeşimi sepete koyuyorum. Sepetimizi alalım. Şöyle büyük. Eğer tabii durarsa kardeşim yapabiliriz. Gel Zeynep. Bu arada adı da Zeynep. Gel. Kucağıma gel. Koyamayacağız. Zeynep. Otur, otur, otur. Otur ablacığım. Otur. Otur hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bu kutuyu açıyorum ve Zeynep yok oluyor. Fokus fokus. Abrakadabra. Zeynep yok olsun. Fokus. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi geri geçiyorum. Fokus fokus. Zeynep geri gelsin. <laughs> Oturmuş. Kalk. Kalk.